Ve bu geceki ilk konuğumuz Mehmet Akif Alakurt. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun siz.
İyi. Ay siz de bizi konuşmayalım. Değil mi?
Peki sen nasılsın? <laughs> Tamam.
<laughs> Eyvallah. Sevgili seyirciler, dedik ki biz böyle haftanın ortası şöyle yakışıklı birisini davet edelim. Bütün hanım izleyicilerimizin yüzü gözü açılsın. Böyle güzel bir uykuya dalsınlar yakışıklı görerek, değil mi? <laughs>
<laughs> Ve aynı aynı uykuya da ben de alıyorum sizin karşınızda.
Nasıl? Aman aman aman.
Senin karşında.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok çok mersi. Seyrediyor musun programı?
Denk geldikçe.
Tabii set olmadıkça.
Çekimlerden dolayı çok fazla vakit, vakit bulamıyoruz ama buldukça izliyoruz.
Çok mu yoğun ya? Biz de seni tam bak...
Dün sabah altıda eve girdim.
Ne?
Sabah altıda eve girdim. İşte üç buçuk dört gibi kalktım. İşte işlerimiz vardı, onları hallettim.
Sonra bir de mecburen buraya.
Bir de buraya, yok estağfurullah.
Ama ben bayağı bir, bir buçuk iki yıldır peşindeydim.
Zevkten.
Onun için artık <laughs> sonunda oldu, neyse. Şimdi hayranları senin için diyorlarmış ki gözleriyle konuşan adam. Biliyor musun? Hayır, öyle bakma. <laughs>
Ya <laughs>
Bu sefer sen konuşacaksın, ben konuşamayacağım.
bir deneyelim bunu. <laughs>
<laughs> Bu nasıl oldu? Hani mankenlik yaparken mi bunu öğrendin?
Yok, mankenlik yaparken değil. E, Sıla dizisinden kalma bir şey bu. Sıla'da e, çok önemli sahneler yazılıyordu. İşte diyalog e, olmadan çok doğru herhalde e, enerjiyle gözlerden o duyguyu geçirebildiğimiz için herhalde bir kısım fanımız.
Ha. Ama herkes de beceremez. Var mı sende bir altyapı yani?
Duygusal bir insanım, oradan geliyordur. Yani evet.
Vallahi.
Yani duygusal bir insanım. Bir de e, içi dışı bir olduğuma inanırım. Yani çok fazla böyle plan, program, işte e, taktikler üstüne yaşadığım bir hayat yok. Onunla alakalı olabilir.
Taktikler üzerine, bak peki taktikler üzerine yaşamıyorsun. E, fakat karşıdaki insanlar taktikler üzerine yaşayan insanlar.
Evet.
O zaman zorlanmıyor musun? Ben de hiç o taktikleri bilmiyorum, beceremiyorum ve sevmiyorum mesela.
Zorlanıyorum ama karşımdaki insanlar, e, daha doğrusu muhatap olduğum insanlar beni bu halimle kabul ettikleri için sıkıntı yaşamıyorum. Bu biraz şey hani,
E yani sen o kadar düzken, yani düzken dediğim bu kadar açıkken karşındaki böyle bir taktik yapınca demoralize olmuyor musun?
evet. Çok fazla olmuyorum. Eskiden oluyordu ama artık hani o duygusallığı şeye vurmuyorum artık.
Açtım.
Hani kahırlara vurmuyorum. O artık sonuçta tür tür insanlar var hayatta.
Ha. O da onun sorunu.
O da onun sorunu deyip geçiştiriyoruz. Hani şey yapmıyorum, hani bir sıkıntı haline getirmiyorum bu durumu kendime.
Hayata devam ediyorsun.
Hayata devam ediyoruz.
Peki şey mankenlik e, yıllarına geri dönersek, mankenlikle başladın sen değil mi?
Evet.
Bir de hem Türkiye Bir dakika, ne oldun? Dur.
Best Model, Best Model Türkiye.
Ve bir de Türkiye Prensi.
Evet, ilk e, Türkiye Prensi seçildim. Gelecek Vadeden seçildim. Sonrasında Türkiye birinciliği.
Oh ne güzel. Hepsi bir arada. Peki ilk başta mankenliğe başlarken hani amacın tamam yakışıklıyım, boyum var, posum var. İşte daha sonra belki oyunculuğa geçerim. Bir şöhret olayım, hani mankenlikle başlayayım, öyle basamaklara çıkayım gibi bir şey mi vardı? Yoksa mankenliği yaptın ve hayat çok güzel bir şekilde bazı şeyler önüne denk mi geldi?
O ya benimkisi o kadar hislerimle akan bir hayat ki aslında.
Sen ne burcusun?
Aslan. O kadar hislerimle akan, bunu çok samimi söylüyorum size. Ben evde ailemle televizyon seyrediyordum. Zapping yaparken e, <clears throat> Kanal altıydı sanırım.
Hı hı, bir zamanlar var.
Orada işte <clears throat> Best Model Türkiye işi baktım, mankenler yürüyor. İşte müzikler, işte e, birinci bir ödüller verildi. İşte o seçildi, bu seçildi. Oradaki o gençlerin suratındaki o şey heyecan, ödül alanlardaki mutluluk, o beni çok cezbetti. Onun dışında yani ben o güne kadar mesela hala da öyle yakışıklıyım diye gezen bir insan değilim. Bu tarafımla dolaşmıyorum sokakta. Ee, baktım, ya dedim keşke dedim, içimden onlar geçiyor izlerken. Keşke dedim ben de orada olsam. Orada böyle, bende şey vardır mesela, ben empati kurabilen bir insanım.
Kaç yaşındasın bu arada? Hı.
Mesela sizin yerinize kendimi koyabilirim bir anda. Sizi anladıktan sonra e, o yüzden insanlara da hassas davranmaya çalışırım mümkün mertebe.
Hı hı.
O empatiyi kurdum ve kendimi orada ödül alırken kendimi orada gördüm. Onlar yürürken o müzikle ben yürüyormuş gibi hissettim.
Ha bayağı şimdi kuantum düşünce secret falan diyorlar.
Tabii. Tabii tabii böyle, böyle dururken ben <laughs> oraya <laughs> geçiş yaptım.
Sen yaptın onu. <laughs>
<laughs> Böyle otururken o tarafta kendimi hissettim. Sonrasında da işte ben de yapacağım mantığıyla yola çıktım. İşte ajanslara kaydolduk. Ee, İlk fotoğrafımı çektirdim. Sağ olsun Erkan Özerman zaten fotoğrafımdan gördü. Ee, Benim hayalim işte yani onlardan telefon geldi bir de fotoğrafımı görüp işte Best Model'e katılmak ister mi bu çocuk diyorlar tabii.
Ha bir de onlardan.
Ben zaten
Ya bu Erkan Bey gerçekten maşallah çok iyi biliyor bu işi ya.
tabii kesinlikle yani
Şu son dönemdeki bütün oyuncuların hepsi eski best model.
kesinlikle. Çünkü e, ön sezisi çok kuvvetli bir insan. Çok kıymetli bir insan.
Gözü de var.
Bir de yani Türkiye gerçekten bana kalırsa onun değerini bilmiyor. Biraz daha üstüne düşürüp biraz daha dikkate alınabilecek bir insan. Tabii ki dikkate alınıyor. Fakat daha da e, dikkate alınabilecek bir insan. Alınmalı.
Doğru.
Her anlamda.
Doğru. Bu arada kaç yaşındaydın bütün bunlar olurken?
on sekiz.
on sekizde başladın. Sonra ilk podyuma çıkışını falan hatırlıyor musun?
Bacaklarım titriyordu tabii. <laughs> Çok <laughs> İlk çıktık.
Ay. <laughs>
Bir de bayağı titriyor yani öyle böyle değil. Bayağı şey hiç böyle
Giydin kıyafet. Düşünsene bir sürü insan var değil mi karşıda? Birçok daha doğrusu.
tabii tabii bayağı bacaklarım titriyordu. Ee, sonra içeri girdim işte içeride eskilerden işte birileri vardı.
Dedim bu nasıl dedim bacaklarım ya yürüyemiyorum dedi. Sanki dedim böyle şey kırılacak ve düşecekmişim gibi hissediyordum kendimi. Sonrasında işte birkaç defa girdikten sonra o rahatlığa kavuştuk. Sonrasında o zevkini çıkarttım. Sonra modellik yap- yapmak da çok güzel bir iş. Kıyafet taşımak. Bunların hepsini hala da bugün oyunculuk yapıyor dahi olsam hala e, o zamanları andığım ve özlediğim zamanlar oluyor. Hani geçmişini unutabilen bir insan da değilim çok fazla.
Hmm.
Onlar da çok kıymetli zamanlardı.
E bunların hepsi de zaten bir tecrübe oldu sana yani şimdiki şu anda yapmış olduğun işte de. Hiç böyle mankenlik sırasında ilginç bir şey başına geldi mi? Düştün mü ya da ne bileyim üstündeki ceket yırtıldı. <laughs> Oluyor.
Çok komik bir şey olmuştu. Bir Fashion T V için e, defileler vardı o zaman Türkiye'de arkadaş grubuyla. Şimdi e, bir şeyde görmüşler Paris Moda Haftası'nda bizim e, organizasyon yapan arkadaşlar suyun içinde yürüyormuş mankenler. Oraya işte kaplatmışlar şeyi ama su doldurulmadı. Biz bütün provaları o bir şeyin içinde böyle bir havuz gibi küçük bir işte bir beş santim altı santimlik bir havuz gibi bir bölüm var. Onun üstünde yürüdük geldik, provaları yaptık. Sonra üstümüzü giydik. Müzik başladı. Oraya suyu doldurmuşlar. Bu arada onu provada su yok.
Provada yoksun.
Çıplak ayaklar. Bu arada onu döşeyen arkadaş normalde mesela tersinde şey var, tırtırlar var. Bu tarafı tamamen plastik.
Kaygan.
Şimdi üçüncü sırada ben varım. Arka, bakıyorum, sıramı bekliyorum. Arkadaş çıktı. Üçüncü adım attı. Tak düştü. <laughs> Sırt bayağı yapıştı yere. Kalkmaya çalışıyor, kalkamıyor falan. Ondan sonra diğer arkadaş çıktı. O da böyle böyle. Bu sefer ben e, çıktım. Yürümeye çalışıyorum ama şey yani hepimiz sopa yutmuş gibi. Şimdi onlar e, bir şekilde düştüler böyle adım adım basa basa o normalde işte otuz saniyede e, alacağımız yolu ben iki dakikada falan gittim geldim.
Tabii tedirginsin. İki tane te- şey var orada, düşen var.
Şu adımı böyle basıyorum böyle basa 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 düşmeden gittik geldik ama sonrasında izlerken de çok komik bir görüntü çıkmış.
Düşmedin.
Yani sanki böyle şey ayın üstünde yürüyormuş gibi bir halimiz var. <laughs> Bütün defile bak.
<laughs> Bütün podyum iki dakika bitir, defile yavaş yavaş yapılıyor falan.
Tabii tabii.
Ay çok acayip şey ama yani onu da provada daha önce yaptırtmaları lazımdı size.
Rezalet bizim için. İşte ayakkabılarımızla falan provayı yaptığımız için hani çıkartmayalım çıplak ayak falan ki hiç kimse bunu tahmin edemedi. Çok komik duruma düşmüştük.
Bir de bu çıplak ayak şeysi vardır değil mi? Bir anda daha önce de eskiden çok hatırlıyorum. Şimdi bir anda bir ayaklar bir çıplak oldular. <laughs> Ne bileyim ben.
Nerede onlar? <laughs>
Fotoğrafta çıplak ayak, ayakkabınızı çıkartıp da poz verir misiniz lütfen? Yok efendim işte defilelerde de öyle.
Allah Allah.
Ha, bu aralar daha bir ilgimi çekmeye başladı. Hani nedir var, nedir bu çıplak? Hani ayak var, ayak var, anladın mı? Hani kiminin ayağı güzel, kimisininki çirkin.
Bu nereden? Ben böyle bir şey duymadığım için şu anda bir şey söyleyemiyorum.
Hiç dikkat etmedin mi fotoğraflarda? Bir bakıyorsun ayakları çıplak, bütün on parmak ortada.
Yok hiç dikkat etmedim.
Ben bakarım ayağa da ondan. <laughs>
<laughs> Dikkat etmedim. <laughs>
Güzel mi senin ayakların bu arada?
Güzeldir.
<laughs>
<laughs>
Bak nereden nereye geldik o. Yok ben şey yaptığım için ben bir de sayarım mayarım falan var benim öyle şeylerim. Neyse.
Sayarsın. <laughs> İlginç.
Sorma, anlatmıştım bir yayında da. Her gördüğümde yani mesela seni her gö-
Bende el var mesela. El takıntısı var.
ele bakıyorsun.
El yani benim için bir insanın eli ona büyüklük olarak değil de yani yapısal <laughs> şey bakımlı olması ve
Senin elleri maşallah var. <laughs>